Herkese merhaba arkadaşlar. Renkli Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynayacağız. Hello Neighbor'ı başlayacağız. Çocuk koşuyor. Topa koşuyor sanki. Ha evet, top oynuyormuş arkadaşlar. Topun peşinden koşalım. Geldik. Topu yakaladık. Topu sektirmeye çalıştık galiba. Çığlık sesi geldi. Ve cam kırılma sesi. Yoksa o Wilson mı? Evet. Ne yapıyor? Bize mi baktı? Ne yapıyor? Wilson niye kapıyı kapattı? Burada ne oluyor? Olamaz. Wilson bizi gördü. Kaça, kaçalım. Hadi. Olamaz. Wilson bizi yakaladı. Oyun başladı galiba. Wow. Aa, bizim evimiz var. Kapıyı açabiliyor muyum? Aa, açtım. Çok güzel. Bir sürü dolap var. Allah Allah, kimin evi acaba? Neyse, kapatalım kapıyı. Ve buradaki gizemi çözelim arkadaşlar. Wilson orada. Wilson uyuyor mu? Burada sanki merdiven olması gerekiyordu galiba. Ama burası mutfağı olması lazım. Tabaklar üst üste dizilmiş. Dolap. Dolapta hiçbir şey yok. Her etrafı kontrol edelim. Wilson uyandı galiba. Olamaz. Bizi yakaladı ya. Hmm. O zaman evine şey gizlice tekrar girelim. Kabloyu takip edelim. Kablo burayı çalıştırıyor galiba. Bu sigorta olmalı. Burayı kapatmayalım. Yoksa Wilson gelir galiba. Bizi görmesin sakın. Burada bir kilit var. Beyaz bir kilit galiba. Şimdi bu ne sesi ya? Geldi. Olamaz.
Olamaz. Bizi yakaladı yine. Ama oradaki kilidi çözmemiz lazım. Bu tarafa gidelim. Bu sefer bu tarafa. Yok. Bizi gördü galiba. Yatağın altına girdik. Ayak sesi duyuyorum. Aa, orada fener var. Alalım mı? Alalım bari. Aldık. Işık yapıyor. Televizyon mu izliyor?
My name is Ellis, and this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Televizyon izliyor. Bizi görmedi. Bizi gördü, kaçalım. Hemen kaçalım buradan. Yine gizemi çözemedik ya. Bu taraftan girdiğim olmadı. Acaba şu taraftan çıkılıyor mu? Dur bir eşya alayım yanıma. Girsin içeri. Biz de gidelim hızlıca. Şuraya çıkılıyor mu? Evet, çıkılıyor. Bu taraftan böyle gitsek. Şunu da şuraya koysak. Evet, koyabiliyoruz. Ve bu tarafa gittik. Ve çatının üzerine çıktık arkadaşlar. Şimdi bu taraftan buraya olmadı. Tekrar deneyelim. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Sinek galiba geldi. Sinekleri hiç sevmem. Şimdi hızlıca yukarı çıktık. Burada. Altımızda galiba.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Burayı açabiliyor muyum?
Uh, and my name is Ellis, and this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Şöyle yapsam.
Well, I am rather busy.
Aha, açtım. İçeri girdim. Hızlıca girmem lazım. Hah.
I haven't gotten around to giving a straight answer.
Wilson gelmeden içeri girdim. Burada bir anahtar var. Yeni bir anahtar bulduk. Hayır, buraya gelme. Hızlıca şuraları kontrol edelim.
Yeah. Like why?
Burada bir şey olabilir çünkü.
Don't blame me for yours.
Evet, buraları biz açmıştık galiba. Hiçbir şey yok. Geldi galiba. Hayır, hayır, bizi bırak. Kaçalım. Hayır, kaçamadık arkadaşlar. Ah, burası da neresi? Ee, ne bir, bizi yakalamıştı. Burası neresi? Bozuk televizyonlar var. Aa, Wilson. Kim çağırdı?
Orada kim var? Arabanın üstünden atladı. Arabaya bindi. Arabayla gitti. Kimdi o ya? Neyse bir yavaşça gidelim. Oo! Burada ne oldu? Wilson kaza geçirdi. Ambulans sesleri. Wilson üzüldü galiba. Ağlıyor Wilson. Kaza geçirmiş. Ne kadar değişik. Burada da tekeri var. Burası exit yazıyor. Çıkış. Işık yok. Girelim. Evet, geri attı bizi. Acaba bu anahtar nereye açıyor? Bir evin etrafında dolanalım. Buraya tekrar çıkayım. Aa, İngiliz anahtarı. Maymuncuk, kürek. Başka? Başka bir şey yok. Buraya nasıl gireceğiz? <gasps> Wilson, kaçalım. Kaçalım arkadaşlar. Hemen kaçmamız gerekiyor. Hemen hemen kaçalım. Oy, yoruldu. Az kalsın bizi yakalıyordu. Bura, ha, oradan oraya giriyor. Tamam.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
<gasps> Wilson tekrar geliyor. Galiba yanlış yerdeyiz. Acaba şunu indirebiliyoruz. İndirdim. Wilson bizi yakaladı. Ne işe yarıyordu ki o? O kol. Hızlıca gidelim. Anahtarımızı alalım. Wilson orada.
Well, I am rather busy.
Bizi görmüyor galiba. O tarafa geliyor. Bizim olduğumuz yere.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Şuraya girelim. Wilson bizi görmesin. Çok yakınımızda.
Well, I am rather busy.
Gitti. Nerede acaba? Yine çok yakınımıza geldi. Çok yakınımızda. Çıkamam. Yine gitti galiba. Sesler geliyor. Gitti. Yukarı çıkalım. Kapıyı kapattım ki gelmesin. Bu kol o kol kol oraya çalıştırıyorsa bu neye çalıştırıyor? Buralarda bir şey var mı acaba? Yine Wilson çok yakınımızda. Galiba, galiba arkamız yok, aşağımızda galiba. Kahve fincanı.
Buraya geliyor. Buradan. Ha, burayı çalıştırıyormuş. Şimdi anladım. Orayı çalıştırdığı için. Tekrar kaçalım arkadaşlar. Hmm, ne yapsak? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, buraya bu kapının kilidini bulmak için şöyle düşündüm ben. Şu merdivenden tekrar çıkıp oraya çıkıp bu sefer e, uydunun üstüne çıkıp oraya gireceğiz. Deneyelim şimdi. Şimdi arkadaşlar buradan oraya atlayabileceğimi düşünüyorum. Ve yap yapamadım yine. Çok güzel ayarlamıştım ama olmadı. Hayır. Geliyor. Süt attı. Yine bizi yakalayacaktı. Benim fikrim iyiydi bence. Acaba oraya kutu mu koysak? Wilson gitsin. Şöyle. Şuraya geleceğim. Ve şuradan tekrar deneyeceğim. Hayır. Yine olmadı. Acaba şu kutuyu da kullanayım mı? Wilson bizi gördü. Planımızı anladı. Planımızı anladı. Şuna bastım yanlışlıkla. Geliyor buraya. Hemen gitmemiz lazım. Olamaz. Aklıma bir fikir geldi galiba. Şu burada dursun. Bu anahtar acaba şeyin anahtarı mı? Aa, kaputun anahtarıymış. Yes. Şimdi anladım. Bu mıknatısla şeyi çekeceğiz. Nasıl çalışıyor bu? Şunu koyalım. Aa. Aa, levyeyi de çekti. Bunu niye çekmiyor? Olmuyor galiba arkadaşlar. Bu maymuncuk acaba son kapının şeyini açar mı? Ama açarsa olmaz ki. Tekrar geliyor.
Yine geldi ya. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Tekrar deneyeceğiz. Bu sefer olacak. Ne yapıyor bu ya? Zıplıyor ya. Nasıl spor yapıyor? Bizim evde dürbün var mı? Işık var. Işığı devirebilir mi? Hayır, deviremiyormuşum. Şimdi bu odaya hiç bakmadım. Aa, burada hiçbir şey yokmuş ki zaten. Evet, buralarda hiçbir şey yok. Hep normal şeyler var. Saat mi? Ha, yukarıda saat varmış ya. Ne kadar değişik bir saat. Allah Allah. Wilson orada. Şimdi onu nasıl yakalayabileceğiz acaba? Yanlış söyledim ya. Şimdi oraya gidip bu bunu denememiz lazım. Bunu denemezsek olmaz çünkü. Bu taraftan gidelim. Olmuyor. Bunun için sadece kırmızı anahtar olması gerekiyormuş. Levye var. Levye ne işe yarayacak acaba? Şunu atalım çim biçme aletine. Levye. Ne işimize yarar? Şurada bir tane sanki kürek görmüştüm. Küreği çekemiyor. Hmm. Oh! Az kalsın bizi yakalıyordu. Şimdi yukarıda olduğu için. Hayır! Bizi yakalayacak. Uy. Az kalsın bizi yakalıyordu. Buraya girelim. Evet, yakınlaştı. Çok yakın. Buradan çıkmayalım. Çıkarsak bizi yakalar. Gitti galiba. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.